Piyasaların soru çözümünün 3. videosunda beraberiz. Hızlıca biz enerjimizi kaybetmeden ne yapalım? Sorularımıza devam ederken siz de abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Beğendiyseniz tabii canım, sinirlenmeyin hemen. Evet, 21. soruda kalmıştık. Aşağıdakilerden hangisi diyor tekel rekabet piyasasının özelliklerinden biridir? Tekel rekabet piyasasında çok sayıda alıcı, çok sayıda satıcıyla karşı karşıya kalır. Piyasaya giriş çıkış kolaydır. Satılan mallar kesinlikle ve kesinlikle farklılaştırılmıştır. Ve kısa dönemde normal üstü karlarla çalışan monopolcu rekabet piyasası uzun dönemde normal karlarla dengeye gelir. O zaman hangisi özelliklerinden bir tanesi? A. Her bir firmanın farklılaştırılmış ürün satması kesinlikle doğru. Piyasaya giriş engellerinin bulunması monopolde ve oligopolde söz konusu. Her bir firmanın malına olan talebin sonsuz esnekliğe sahip olması tam rekabette. Firmalar tarafından homojen bir malın satılması tam rekabette, monopolde ya da oligopolde olabilir ancak kesinlikle monopolcu rekabette olunamaz. Piyasada tekel konumunda tek bir firma varsa, tekelse zaten bu monopoldür diyoruz ve 21. sorumuzu arkamızda bırakarak nereye doğru? 22. soruya doğru geçiyoruz. Bir diyor, kartel diyor oluşumunun karını maksimum kıldığı durum aşağıdakilerden hangisi söz konusu olacaktır, hangisi gerçekleşecektir? Bir kere toplum refahı maksimize olsun diye bir şey yok. Toplum refahı maksimize kartelde olmaz. Çünkü kartelin üretim miktarı ne kadar? Monopol kadar ve yüksek fiyattan mal satıyorlar. Dolayısıyla toplum refahı buna üzüntüyle bakar. Bir bütün olarak endüstri çıktısı etkin olur. Etkin olan sadece tam rekabettir. Kartel monopol olduğu için etkin değildir. Bir bütün olarak endüstri çıktı düzeyindeki endüstrinin marjinal hasılatı endüstrinin marjinal maliyetine eşittir. Bu tüm piyasaların denge koşulu olduğu gibi neyin de kartelin de denge koşuludur. Dolayısıyla Ceyhan doğru cevap. Diğerlerine bakmamıza gerek yok ama Edirne'ye bir bakayım. Bir bütün olarak endüstrinin çıktı düzeyi anlaşmanın bulunmadığı duruma göre daha yüksek olur. Hayır, anlaşmanın bulunmadığı duruma göre daha düşük olur. Çünkü kartel 1/2 üretirken Cournot 2/3 üretir. Stackelberg 3/4 üretir. Yetmedi. Bertrand 1 tam üretir. Bir de gariban kim vardı? Gariban Edgeworth vardı. Edgeworth de nerede? 1/2 ile 3/4 arasında niye var? Gider gelir. O zaman 22. sorumuzun cevabı ne? Ceyhan. Biz de geçtik 23'e. Oyunlar kuramındaki tutuklu ikilemi. Tutuklu ikilemi neydi değerli dostlar? Tutuklu ikilemi tarafların karşılıklı iletişimsizlikten dolayı kendileri için en iyi stratejiyi seçememeleri durumuydu. Dolayısıyla Temel varsayım burada nedir? Burada iletişimin koparılmasıdır. Yani iki oyuncu arasındaki iletişim söz konusu olmadığı için ne oluyor? Söz konusu firmalar kendileri için en iyi stratejiyi belirleyemiyorlar. Buna tutuklu ikilemi ya da mahkumlar açmazı olarak da isim verilebileceğini siz zaten biliyorsunuz. Cournot ve Bertrand oligopol modelleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Firmalar üretim miktarını Cournot modelinde aynı zamanda belirler, Bertrand modelinde farklı zamanda belirler. Böyle bir şey yok. Firmalar üretim miktarını Bertrand modelinde aynı zamanda Cournot modelinde böyle bir şey de yok. Firmalar Cournot modelinde fiyatı değil, Bertrand modelinde de miktarı değil. Peki neyi? Firmalar Cournot modelinde miktarlarını, Bertrand modelinde ise fiyatlarını belirlerler. Bu nedenle biz Cournot modeline miktar rekabeti, Bertrand modeline ise ne diyorduk? Fiyat rekabeti diyorduk. Umarım hatırlatıcı olabilmiştir. Satın alınan mal miktarı değiştikçe farklı fiyatın uygulandığı fiyat politikasına ya birinci ya ikinci ya üçüncü dereceden fiyat farklılaştırması denir. Birinci dereceden fiyat farklılaştırması tam fiyat farklılaştırmasıydı. Tam fiyat farklılaştırmasında ne vardı? Her bir alıcıya en yüksek fiyattan malın satılıp tüm tüketici rantlarına el konması vardı. Üçüncü dereceden fiyat farklılaştırması ise alıcılar arası fiyat farklılaştırması olarak biliniyordu. Alıcılar arası fiyat farklılaştırmasında kadın, erkek, genç, yaşlı, öğrenci, tam birinci mevki, ikinci mevki gibi ayrımlar vardı. Evet, bizim konumuz miktarlar arası fiyat farklılaştırması. Dolayısıyla miktarlar arası fiyat farklılaştırmasına biz ikinci dereceden fiyat farklılaştırması deriz ve bu nedenle söz konusu 25. sorunun cevabı da ne olur? Bolu olur değerli dostlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi tam rekabet piyasasında görülmez? Tam rekabet piyasasında firmalar fiyat kabullenicidir. Satılan mallar homojendir. Faktör akışkanlığı tamdır, yani mobilitedir. Tam bilgi vardır. Marj değeri ise birden büyük değil, 1'e eşit olmalıdır. Değerli dostlar, tam rekabet piyasası klasik iktisat teorisinin kabul ettiği, gerçekte var olmayan hayali bir piyasadır ve herkesin fiyat kabullenici olduğu, piyasaya giriş çıkışın tümüyle serbest olduğu, üretilen malların homojen, taşımaların maliyetsiz gerçekleştiği özel bir piyasa türüdür. Gerçekte böyle bir piyasa türüyle pek karşılaşma imkanımız var mı? Yok. En çok benzeri nedir diye soracak olursanız ikinci el döviz piyasası geçmişte vergi müfettişliği sınavında yazılmış bir soruydu dostlar. İkinci el döviz piyasasında tam rekabete en yakın olduğu ya da tarımda buğday üretiminin vesaire olduğu söylenir. Aklıma gelmişken paylaşayım istedim.
Diyor ki tam rekabet piyasasında endüstrinin kısa ve uzun dönem arz eğrileri doğrusal ise bu eğriler karşılaştırıldığında ne olur? Değerli arkadaşlarım, size esneklikle ilgili sadece şunu söylemiştim. Vade uzadıkça esneklik artar. Eğer, bir daha söylüyorum, vade uzuyorsa evet esneklikler ne olur? Esneklikler artar. Esneklik arttıkça kısa dönem arz daha az esnekse, yani daha dikse, uzun dönem arz daha esnek, yani daha yatık olacaktır. Dolayısıyla kısa dönem arz eğrisi hem daha dik hem de daha esnek olamaz. Kısa dönem arz eğrisi daha dik, uzun dönem arz eğrisi ise daha esnektir olabilir. Kısa dönem arz eğrisi daha yatık değildir. Kısa dönem arz eğrisi daha yatık değildir. Kısa ve uzun dönem arz esnekliği aynı değildir. Tekrar ediyorum. Vade uzadıkça esneklik coşar, esneklik artar. 27. soruya geçtim. Özür diliyorum. 27'yi bitirdim. 28'e geçiyorum. İşte yine sevdiğimiz, çözdükçe çözesimizin geldiği, niçin bugün karşımıza çıkmadı diye üzüldüğümüz bir sayısal soru. Üretilen malın fiyatı P lira, piyasa talep eğrisi şöyle böyle olan bir monopolün maliyet fonksiyonu da şöyle böyle ise karını en yükseğe çıkardığı zaman marjinal hasılatı nedir? İlk olarak karını en yükseğe çıkartmış mı? Evet hocam, karını en yükseğe çıkartmış. O zaman haydi marjinal geliri neye? Marjinal maliyete eşitleyelim. Marjinal geliri nasıl bulacağız? Muhakkak ne kullanacağız? Ters talep kullanacağız. O zaman önce fiyatı sola, miktarı sağa atarak başlayalım. 2P eşittir 24 eksi Q olsun. P eşittir haline getirmek için ne yapıyoruz? Her tarafı 2'ye bölüyoruz. Dolayısıyla P eşittir 12 eksi 1 bölü 2 Q bizim ters talebimiz. Haydi biz bu ters talepten hareket ederek kendimize bir marjinal gelir yazalım. Nasıl oluyordu bu da? Hatırlayın. 12 eksi 1 bölü 2 Q ise ben bunu MR yapmak için iki tane tık tık çizgi kullanıyor. Q'nun başına da bir 2 koyuyordum. O halde benim marjinal gelirim nedir? 12 eksi Q'dur. 12 eksi Q'yu buldum ve yerine yazdım. Peki benim marjinal maliyetim nedir? Marjinal maliyetim TC'min, yani toplam maliyetimin türevi değil mi? Aynen öyle hocam. O zaman 3'ün türevi 0, Q karenin türevi ise 2Q. Ben bunu götürdüm MC'nin yerine yazdım. Q'ları da bir tarafa topladım. Kendileri 3 tane Q yaptılar ve 12'ye eşit olduklarına göre Q buradan 4'tür. O zaman cevabı yapıştıralım 4 diye dediniz.
Neyse. Değerli arkadaşlar, soru size miktarı mı soruyor yoksa efendim marjinal hasılatı mı soruyor? Marjinal hasılatı soruyor. O yüzden dönüp marjinal hasılatı hesaplayın. Marjinal gelirin formülünü bulmadık mı? 12 eksi Q diye. O zaman marjinal geliri de işaretleyip bitirelim. Marjinal gelir 12 eksi 4'ten kaç çıkar? 8 çıkar. Sorunun doğru cevabı da nedir? Bolu'dur diyoruz ve bu kısmı da bitiriyoruz. Değerli dostum, 29. soruda firmaların karşı karşıya olduğu talep eğrisinin bir noktada kırıldığını ve o noktada dirsekli olduğunu varsayan oligopol modelini sormuşlar. Bu Sweezy'nin dirsekli talep teorisinin adı soyadı değil mi? Aynen öyle. Dolayısıyla bu Sweezy'nin dirsekli talep teorisidir. Bununla ilgili hani dedim ya, çok şey bilmenize gerek yok. Bildiğiniz kadarı size yeter. Evet, her şeyi de bilmeye gerek yok açıkçası diyorum. Üşüdüm, üzerime bir şey aldım ve devam ediyorum. 30. soruda monopol piyasasında toplam hasılat ve marjinal hasılat eğrilerinin şekillerini sormuşlar. Değerli arkadaşlarım, hani şeklimiz olsun diye çiziyoruz, yoksa ezbere cevaplayacağınızı biliyorum bu soruyu ama monopolde burada fiyat, burada miktar varken bizim karşı karşıya olduğumuz talep doğrusal negatif eğimli bir talepti. Evet hocam. Ve bu talep ortalama gelire eşitti. Soruda sorulan şey marjinal hasıla. Marjinal hasıla toplama bu ortalama hasılayı ortadan ikiye bölüyordu. Aynen öyle. Bu çizdiğim şey marjinal hasıla. O zaman marjinal hasıla ne? Marjinal hasıla negatif eğimli mi? Evet. Marjinal hasıla negatif eğimli mi? Evet. Marjinal hasılat eğrisi doğrusal mı? Doğrusal ama negatif eğimli demeli. Dolayısıyla 3 tane şık kaldı bana. A, B ya da E kaldı. Toplam hasılat nasıl? Toplam hasılat grafiği de biliyorsunuz ki esnekliğe bağlı olarak şekil alıyordu. Önce artan bir noktada maksimum olup sonra azalan ve tekrar sıfıra eşitlenen bir toplam hasıla grafiğiniz vardı. Toplam hasılanın maksimum olduğu şu noktada talebin fiyat esnekliği neydi? Talebin fiyat esnekliği birimdi. Toplam hasıla şimdi iç bükey mi dış bükey mi diye bakmak gerekir. Ben iç bükeye yakın buluyorum. Dolayısıyla 30. soruya Bolu işaretleyip ne yapıyorum? Devam ediyorum. Evet, 31. soruya baktığımızda tam rekabette çalışan bir firma aşırı kar sağlıyorsa aşağıdaki durumların hangisi mevzu bahis olur diye sorulmuş. Bir kere tam rekabette fiyat daima talebe, ortalama gelire ve neye? Marjinal gelire eşit midir? Aynen öyle. Tüm bunların hepsi denge durumunda aynı zamanda marjinal maliyete denk midir?
Aynen öyle. Ve eğer aşırı kar varsa ben ne diyebilirim? Bunların hepsi de büyük olmalı. Neyden? Ortalama toplam maliyetten, yani ATC'den. Bu bize neyi gösterir? Bu bize aşırı kar, normal üstü kar durumunu gösterir. Yok eğer böyle olmasaydı da yine fiyat taleptir. Talep ortalama gelirdir. Ortalama gelir marjinal gelirdir. Bunların hepsi eşittir neye? Marjinal maliyete. Ve eğer bunlar da denk gelip ortalama toplam maliyete eşit olduğunda bu tam rekabet firması için ne söyleyebilirdik? Bu tam rekabet firması için normal kar durumunun mevzu bahis olduğunu söyleyebilirdik. Son olarak da hani başlamışken yarım bırakmayayım. Fiyat talebe, ortalama gelire ve marjinal gelire eşit. Bunların hepsi neye eşit? Elbette ki marjinal maliyete eşit. Eğer ortalama toplam maliyet bunların alayından büyük olursa bu tam rekabetçi firmada ne yapıyor diyebiliriz? Zarar ediyor diyebiliriz. Peki aşırı kâra geri döndüm. Fiyat ortalama gelire eşit ve ortalama toplam maliyetten büyük. Bu normal üstü karı gösterir. Aşağıdaki yani B şıkkına baktığımızda fiyat ortalama gelire ve marjinal gelire eşit ancak ortalama toplam maliyet ondan büyük. Bu zarar ettiğinizi anlatır. Fiyat marjinal gelir ortalama toplam maliyet başa baş noktasında normal karla çalıştığınızı gösterir. Hakeza elbette ki D şıkkında da Denizli'de de bir başa baş noktası var. Son olarak ATC MR'den büyükse burada da ne vardır? Zarar vardır deriz. Sorunun doğru cevabını, 31. sorunun doğru cevabını işaretler ve geçeriz. Gelebilir mi? Gelebilir. Geldi mi? Geldi. Yaptık mı? Yaptık. Yine yapar mıyız? Yine yaparız diyorum ve devam ediyorum. Yukarıdakilerin hangi ya da hangileri tam rekabet dengesi için gereklidir denmiş. Üretim fonksiyonu, girdi fiyatları, ürünün fiyatı. Bir kere ürünün fiyatı kesin gereklidir. Doğru mu? Doğru. Çünkü biz neyi bulmaya çalışıyoruz? Tam rekabet dengesinde MC'nin MR'ye eşit olmasını. MR ürünün fiyatı ile ilgili. Peki MC? MC arzdan geliyor. Dolayısıyla bu arz neyle ilgili? Bence girdi fiyatları ilgili. Peki değerli dostum, bu durum üretim fonksiyonuyla ilişkili olabilir mi? Eğer üretim fonksiyonu maliyetlerle ilişkilendirilirse, evet, maliyetlerle de ilişkilendirileceği için bu da gerekli olur. Dolayısıyla ben üçünün de gerekli olabileceği kanaatindeyim, bir şeylerden farklı olarak dedim ve devam ettim. Yine hastası hayran olduğumuz bir soru, yani 33. sorudayız. Tam rekabet piyasasında malın fiyatı 6 lira. TVC Q kare biçiminde formüle ediliyor. Karın maksimize olduğu üretim düzeyinde firma 4 lira kar elde ediyor. Buna göre toplam sabit maliyet ne kadardı diye soru yazılıyor. Hadi bu uğraşın bakalım. Bekliyorum. Çözeceğiniz mi?
Peki şimdi biz bildiklerimizi yerine yazarak başlayalım. Bir kere bu bir tam rekabet mi? Evet, tam rekabet. Peki burada tam rekabet var ise ben fiyatın talebe, ortalama gelire ve marjinal gelire eşit olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Malın fiyatı 6 liraysa benim marjinal gelirim de 6 liradır. Bunu not ettim. Toplam değişken maliyeti biliyorum ama toplam maliyeti bilmiyorum. Şimdi toplam maliyet dediğimiz şey toplam değişken maliyetle toplam sabit maliyetin bir araya gelmesinden oluşmuyor mu? Doğru. Ancak marjinal maliyet dediğimiz şey toplam maliyetin türevidir. Ama aynı zamanda toplam değişken maliyetin de türevine eşittir. Niçin? Çünkü sabit maliyet marjinal maliyet etkilemez. Sabit sayının türevi sıfırdır. O halde ben TVC'nin türevini alırsam ne yapabilirim? MC'yi bulabilirim. O zaman bana MC'yi yazdır. TVC Q kare olduğuna göre Q karenin türevi de 2Q'dur. Artık bizim burada güzel de bir çiçeğimiz var. Ne yapacağız? Karın maksimize olduğunu göreceğiz. Kar maksimize ise bu piyasa dengededir. Dolayısıyla bu firma dengededir. MR de MC'ye eşittir. MR 6, MC 2Q. Buradan Q kaç? Buradan Q 3. O zaman işaretledin 3'ü. Tamam, bu şakayı yapmıyorum, ben de sıkıldım. Ben neyi buldum? Üretim miktarını buldum. Bana neyi soruyorsun? Sabit maliyeti soruyorsun. Sabit maliyeti bulabilmek için benim karı bulmam gerekiyor. Kar da 4 lira. Madem ki kar TR eksi TC'den oluşuyor. Doğru mu? Doğru. Kar 4 lira. Peki benim TR'm ne kadar? Değerli kıymetli misafirim. TR dediğiniz şey firmanın toplam hasılatı malın fiyatıyla satılan mal miktarının çarpımından oluşmuyor mu? Doğrudur. Ben malın fiyatının 6 lira olduğunu zaten biliyorum. Miktarı da 3 buldum. O zaman bizim bu kıymetli tam rekabetçi firmamızın kasasına giren para, yani toplam hasıla ne kadarmış? 18 liraymış. O zaman TR'yi de yerine buldum, yazdım. TC'yi bilmiyorum. TC buradan kaç çıkar? Dikkatli bakarsan toplam maliyetin buradan 10 olduğunu bulurum. Toplam maliyet dediğim şey de toplam değişken maliyetle toplam sabit maliyetin toplamından oluşuyorsa, ne kadar çok toplam dedim ya. Tamam. Toplam maliyet 10. Toplam değişken maliyet Q kare. Öyle değil mi? Soruda toplam değişken maliyet Q kare verildi ya. Ben de Q'yu kaç buldum? Benim ne kadar? 3 buldum. Doğru mu? Doğru. O zaman 3'ün karesi artı 1 olmalı. Hemfikir miyiz? Tabii burada yaptığım hatayı görüp şimdi kendini parçalayan kıymetli misafirlerim, işlem hatası yapılır. Ben yaparsam komik olur, sen yaparsan trajik olur. Yaptığım hata nerede? Yaptığım hata bak burada. Toplam hasılanın 18 olduğunu buldum. Doğru. Fakat toplam hasılayı yazarken 18'den 4'ü çıkardığım için ben kaç yazdım? 14 yazdım. Ne yazmalıydım dersen elbette ki 18 yazmalıydın hoca. Buradan da toplam maliyet kaç gelmeliydi diye soracak olursan 14 gelmeliydi. O zaman toplam maliyetin 14 olduğu durumda Pekala. Toplam değişken maliyet hala Q kare. Bunda bir değişiklik yok. Yani 3'ün karesi artı toplam sabit maliyet demelisin. 14 eşittir 9 artı toplam sabit maliyeti. Buradan hareketle de toplam sabit maliyetimizin kaç olduğunu ben buldum. Valla ben 5 buldum ama bana da pek güven olmayacağı ortaya çıktı. O yüzden sen benim yaptığım bütün işlemleri baştan bir kontrol et. Hatam varsa da yorumlara yaz. Utanma, yorumlara yaz yani. Hoca hata yaptın diye yaz. Sen de mutlu ol, ben de mutlu olayım diyorum. Diğer soruya ben geçiyorum. Diyor ki diğer soru, Cournot modeli önce aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu biraz sıkıntılı bir soru. Bir defa sordular. <clears throat> Neyse. Firmaların tepki fonksiyonları kesişmez diyor. Hayır. Firmaların tepki fonksiyonları Cournot'ta muhakkak ve muhakkak kesişir. Firmalar arasında miktar rekabeti yaşanır mı? Evet. Denge durumunda firmalar aynı miktarda üretim gerçekleştirmez. Gerçekleştirebilir, gerçekleştirmeyebilir. Bu da var. Firmaların marjinal maliyet fonksiyonları birbirinden farklı olabilir. Eğer toplam maliyet sıfır değilse. Doğru. Malın satış fiyatı firmaların üretecekleri miktara bağlıdır. Doğru. Yanlış olan tepki fonksiyonları kesişmez ifadesi. Tek tepki fonksiyonları Cournot modelinde muhakkak ve muhakkak kesişir. Konu anlatımında böyle bir ifadenin ağzından çıktığını ben hatırlıyorum. Umarım sen de hatırlıyorsundur. Dedim ve bu çözümün son sorusuna baktım. Bu aslında bir maliyet sorusu, araya kaynamış. Madem araya kaynamış bunu tekrar çözeyim. Bir firma Q birim üretim yaptığında toplam maliyet fonksiyonu şöyle oluyor. Marjinal maliyeti nasıldır? Toplam maliyetin türevi marjinal maliyeti vermez mi? Verir. Marjinal maliyet dediğiniz şey 4, 4'ün türevi 0 artı 1 bölü 2 başa düştü. Q'nun üzerini biraz azalttım. Q üzeri eksi 1 bölü 2 oldu. Düzenliyorum. O zaman benim marjinal maliyetim nasılmış? 1 bölü 2 kök Q'ymuş. Zira paydaya attığımızda Q üzeri eksi 1 bölü 2'yi paydaya attığımızda, hatta ben bunu yazayım ya. Niye kaçındım ki? 1 bölü 2 evet Q üzeri 1 bölü 2 diye gözükür. Q üzeri 1 bölü 2 demek. Q üzeri 1 bölü 2 demek ne demektir? Kare kök içerisinde Q demektir. Eğer Q üzeri örnek veriyorum 3 bölü 2 olsaydı bu nasıl görünürdü biliyor musunuz? Dikkat! Kare kök içerisinde payda kökündür. Q küp olurdu kıymetli arkadaşlar. Pekala. O zaman marjinal maliyet bizim için şöyle gözükmez mi? Marjinal maliyet 1 bölü 2 kök Q. Bunun anlamı ne? Siz Q'yu arttırdıkça marjinal maliyetiniz efendim azalır. Ama nasıl azalır? Yavaş yavaş azalır. Yani şöyle şöyle azalır.
Doğru mu? Doğru. Ve muhakkak pozitif değerler alır çünkü Q sıfırdan büyük bir üretim olmak zorunda. Dolayısıyla pozitiftir ve üretim düzeyi yükseldikçe marjinal maliyetimiz ne olmaktadır? Azalmaktadır. Artı değerler almalı ve üretim düzeyi arttıkça da azalmalı. Bu hususun noktası oldu. Dediğim gibi arkadaşlar 35. soru araya kaynamış maliyet sorusuydu. Olsun, hatırlamaktan zarar gelmez. Tekrar tekrar hatırlamaktan da mikro iktisat ancak böyle öğrenilir biçiminde bir ders çıkarıyorum ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Hepinize teşekkürler. Ders çalışın, balık yiyin, kanala abone olun, arkadaşlarınıza benden bahsedin. Görüşmek üzere.